İmam baktı ki yani çocuklar, kadınlar da burada mağdur olacak ve müminleri kırıp geçecek. Çünkü Muaviye ve etrafında toplananlar yani mümin değil. Mümin değil. Bakın burada ince bir tespit daha koyalım. on iki imamların hiçbiri kendisi kendisine emir el mümin, aslında o, o vasıf var onlarda ama kendilerine o vasfı yaptırtmamışlardır. Demişlerdi ki o İmam Ali'ye ait bir vasıf.
Emir el Müminin.
Müminlerin emiri. Oysa bunu on iki imamlar bile kullanmaya şey yaklaşmadığı halde bütün Muaviye evlatları, Abbasi çocukları hepsi kullandı bu emir. Mümin, emir el mümin cümlesini. E, bu onların hak surete bürünen
Batıl yüzlerini gösterir.
batıl yüzleri. Evet. E, İmam baktı ki ümmet zarar görecek ve İmam Hasan'ın da bir özelliği vardı. Dedesi e, Muhammed Mustafa'nın e, ruhani durumları onda çok tecelli etmişti. Biliyorsunuz ki Peygamberimiz merhamet üzerine gelmiştir. Yani o e, böyle yapı olarak bağışlamayı, affetmeyi yani yüreğinde daha fazla taşıyan bir insan. Ee, İmam Hasan da ona bu konuda çok benziyordu.
Evet.
Dedesinin ışığı onda parlamıştı. Ee, ümmete kıyamadı. Yine babasının yaptığını yaptı ve e, dedi ki bu dinin selahiyeti için ben barış imzalayayım. Ama burada korku yok. Yani imamlar korkmaz. Şehit olmaktan korkmaz. Onlar arzularlar bir an önce Allah'a varmak için. İmam Ali'nin başına hanç, e, zehirli hançer vurulduğunda o an dediği şey normalde ne demesi lazım da ah demesi lazım değil mi? Hayır, öyle demiyor. Diyor ki andolsun ki kurtuldum. Yani bu dünyanın zulmünden kurtuldum. Kabe'nin Rabbine andolsun ki kurtuldum. Cümleyi tam kullanayım. Bakın onlar için şehit olmak bir kurtuluş. İmam Hasan burada barışı imzalarken üç şeyi e, öne alıyor. Nedir bunlar? Birincisi Muaviye din sürekli hareket ediyor. Yani din kisvesine bürünmüş. Bunu ortaya çıkarması lazım ki İmam Hüseyin'e hazırlık yapması lazım. İkincisi e, seçim, hani ümmet tutturmuş bir seçimdir, bir demokrasidir gitmeye.
Evet.
Seçimle iş yapacağız diye. E, Muaviye de bunun yakasını tutmuş. İşin bu noktadan saldırıyor. E, madem ki seçimle yapılacak şu şartı koyuyor. O zaman senden sonra evladın başa geçmeyecek diye şart koyuyor. Böylelikle ne olacak? Muaviye'nin zulmünden sonra halk mecburen İmam Hüseyin'e gelecek ve e, İmam Hüseyin'i seçecekti.
İmam Hüseyin.
Büyük yeminler ederekten bunlara imza atıldı. Birincisi neymiş? Kendisinden sonra evladı geçmeyecek.
İmam Hüseyin geçecek. Ona devredilecek.
Tabii İmam Hüseyin geçecek. İkincisi E asla müminlerin mallarına, canlarına dokunulmayacak. Ona da uymadı.
Ve en önemli Hazreti Hasan Efendimizin Ehl-i Beyt'in e, orada değil mi?
Kendisi.
E, Ehl-i Beyt'e dokunmayacaksın.
Evet. Evet. Üçüncü e, kuralda işte e, Ehl-i Beyt hanedanına dokunulmayacak. Fakat e, Muaviye bunların hepsini yaptı. Yani İmam e, İmam Ali'nin zaten şehadetinde Muaviye'nin etkisi çok.
Cariyesinin üzerinden değil mi?
E, ta, tabii. Yani e, Ömer bin Mülcem'e otuz beş bin altın verip de ayrıca de e, bilmiyorum telaffuz doğru olur mu burada? Hani Ali'yi öldürsen ben de seninim diyor.
Evet.
Böyle bir vaatte bulunuyor ve iki kölesini de yanında yolluyor. E, şimdi İmam Ali'de zaten direkt fiilin içinde. İmam Hasan'da ise biliyor, e, İmam Hasan'ın e, hanımının e, yani hanım hanımının e, babası önce onu onu bir tavlıyorlar. Ona yüklü bir miktar para veriyorlar ve kendi kızını ikna etmesi için defalarca uğraşıyor. Ve İmam Hasan'ın zehirletilmesinde Muaviye'nin direkt parmağı var. Ve diyor ki, haber yolluyor, diyor ki eğer ki Hasan'ı zehirlersen oğlum Yezid'e seni alacağım.
Başka
Ve daha sonradan da e, İmam Hasan'ı zehirleyeni e, Umman denizinde kayıkla e, götürüyor ama vaat ettiği parayı veriyor. Vaat ettiği parayı veriyor, kayıkla birlikte seni adaya bırakacağız yoksa öldürürler diyor. Adaya doğru götürdüğünde e, ona aynen şunu söylüyor. Hani bir mektup aracılığıyla diyor ki Hasan gibi birini öldüren oğlumu mu öldürmez? Ben deli miyim seni oğlumu alayım?
evet.
Yani kendisi de İmam Hasan'ın nurunun farkında. Kendisi de Ehl-i Beyt'in nurunun farkında ama Allah bir defa kör etmeye dursun. O nurdan uzaklaştırmaya dursun.
Evet.
İmam Hasan ona e, kural olarak koyduğu üç aşamayı da Muaviye hem Ehl-i Beyt hanedanına dokundu, hem halka dokundu, hem de e, kendisinden sonra Yezid'i yani daha kendisi gitmeden bütün e, oyunları kuraraktan Yezid'i başa getirme hamlelerini yaptı.
Yezid'i bıraktı.
E, Hazreti Hüseyin mesela Muaviye'nin din süreti vardı. Hani insanlara ya tamam istediğini elde, onların zaten Muaviye evlatlarının yani Ümeyye oğullarının bir muradı vardı. Onların işi İslamiyet'e böyle İslamiyet'i önce yok etmek istediler İmam Ali döneminde ama baktılar ki İslamiyet'i kendilerine bir kılıf edinebilirler. İslamiyet'i kendine kılıf edineceklerini anladıklarında da en çok böyle mümin sürekli hareket edenlerden birisiydi Muaviye. Böyle halkın önüne çıkar, dini konulardan bahseder, ağlar falan böyle kandırmaya çalışır. Timsah gözyaşları boldu yani onda. E zaten bugünlerde de yani ağlayanlar zaten e, aynı durumu yapıyor. Yani
Yani bugün Yezid'e, Muaviye'ye toz kondurmayanların da gözyaşı hiç eksik olmuyor.
hiç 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 eksik olmuyor.
Evet.
E, vatanından da hep uzak kalıyorlar yani.
Evet.
Şimdi e, tabii bu şartları Muaviye yok edince e, batıl yüzü de ortaya çıkmış oluyor. Çünkü Araplarda anlaşmaya uyma noktası, uyma e, edebi çok fazla. İleri aşamada. Yani anlaşmayı bozan e, batıl yüzü ortaya çıkıyor.
Yani söz çok kıymetli.
Çok önemli, kıymetli anlaşmalar falan.
Yani onların e, şeylerinde var bu. Gelenek damarlarında var yani.
Gelenek tabii. Bunu bozacağını biliyordu Hazreti Hasan ve onu o o tuzağa kendisi hazırladı. Böylelikle onun batıl yüzü ortaya çıktı, deşifre oldu ama e, Hazreti Hüseyin döneminde de Yezid başa geldiğinde iş tamamen e, zulme dönüştü.
O deşifre olmuş oldu. Zulme dönüştü. Açıktan zulme.
Yezid'in babası gibi ilmi siyaseti yoktu. Üstün bir zekası da yoktu. Yani Yezid'in öyle bir ahlakı vardı ki bakın İmam Hüseyin'e hani biat et diyor ama yani İmam Hüseyin, e, İmam Hasan gibi hani İmam Hasan sonuçta bu kisveyi düze, düzeltmiş. Hani ona tamam geç sen otur dediğinde tahta hiç yoktan bir din kisvesi vardı. Ama Yezid'de öyle bir durum yok. Yezid e, hayvanlarla oturup kalkan, maymunu, çakalı, tilkisi, sarayında eksik olmayan, e, maymununa özel kumaştan giysiler giydirip kendi vezirlerinin de üstünde bir koltuk verip bu sizden daha üstün bir yetkiye sahiptir diyecek kadar böyle acayip bir adam. E, şaraptan küpler yapıp içine dalan bir adam. Yani şarabı içmeyi bırak, bir de şaraptan büyük küpler yapıp onun içine girip çıkmaktan büyük haz alan birisi. E, cariyelerine e, erkek kıyafeti giydirip sabah namazını kıldırdığına dair tarih kitapları yazıyor. Ve e, kendisi de sarhoş bir halde insanlara sabah namazını dört rekat şeklinde kıldırınca orada ne oluyor dediklerinde istiyorsanız sekize çıkartın diyor. Yani bu kadar alaycı bir tavırda.
Evet.
Yani dine o kadar e, rahatça vuruşlar yapıyor ki, o kadar dinin o hak olan suretini yerle bir ediyor ki Yezid, onun döneminde din tamamen bitmek üzere. Zaten e, Resulullah evvelinde görmüştü bir rüya e, ve bunu sahabeler de çok anlatır. E, diyor ki ben bugün rüya gördüm. Ümeyye oğullarının bir maymun suretinde gördüm ve benim minberimde oynuyorlardı. Ümeyye oğullarından birini minberimde görürseniz karınlarını deşin diyor Resulullah. Yani dini bitirmek demektir. Ve İmam Hüseyin diyor ki ben Yezid'e eğer biat edersem İslam'a Fatiha okumak lazım diyor. Yani biter.
Yani şimdi din süreti bu kadar e, hiç olmayan ve dinden uzak bir adama İmam Hüseyin'in biat etmesi demek, yani ben de senin bu batıl işlerine evet diyorum demek. Ve aynı zamanda e, İmam Hüseyin'in taraftarları yani biat etmeyerek bir taraf, hani en azından hakla batıl birbirinden ayrı duruyor. Tamam, hükümet, diyelim ki o dönemin hükümeti, bu her dönem için geçerlidir. Batıl olsa da karşısındaki muhalefet kendini yani muhalefetiyle net gösterirse o on kişi de olsa beş kişi de olsa o hak hala, hala orada parlıyor demektir. İşte İmam Hüseyin bu hakla batılı ayırma noktasında dedik ya Faruk-ı Enbiya'dır. Ve o gün de ölüme hazırım ama biat etmeye hazır değilim diyor. Mesela onu davet ettiklerinde e, onu davet ettiklerinde Mugire bin Şube isminde bir o dönemin kurnaz tilkilerinden, dahilerinden birisi. Onu davet ettiğinde yanında Mervan da var. E, biz biat istiyoruz senden diyor. Aslında eğer biat etmezsen hani seni burada öldüreceğiz diyor. İmam orada akıl, onlarla bir akıl oyunu oynuyor. Diyor ki ben burada biat etsem de benden başka kimse yok ki diyor. Buradan çıktıktan sonra hayır diyeceğim. Size ne faydası var? Beni toplumun önünde biat ettirmeniz lazım ki toplum bilsin. O zaman Mugire diyor ki evet o zaman gitsin. Ve Mervan diyor ki hayır yollama. Yollarsan bunu bir daha yanımıza çağıramayız. Bu niyetimizi öğrendi. Bir daha yanımıza çağıramayız dediğinde İmam Hüseyin Mervan'ı tutup havaya kaldırıp diyor ki sen çok aşağılık bir insansın.
Bir de bu, yine burada vurgulanması gereken bir konu da yine. Yani e, İmam Hüseyin'e niye zorla biat ettirme yoluna gidiyorlar? Yani buradaki şey ne? E, amaç ne? Veya daha doğrusu cümleyi şöyle düzeltelim. Buradaki korku ne? Aslında burada müthiş bir korku var. Ve ayrıca kendi batıllarının da yine kendi elleriyle bir ifşası var.
Evet.
Yani görmezden gelin, böyle bir şey mümkün değil. Duymazdan gelin, böyle bir şey mümkün değil. Hiç Hazreti Hüseyin Efendimiz yokmuş gibi davranın, böyle bir şey de mümkün değil. Yani çünkü orada hak, yani az önce sizin de söylediğiniz gibi evet, bir güneş gibi parlıyor. Dolayısıyla bu güneşten müthiş şekilde rahatsız oluyorlar. Çünkü o güneşin varlığı kendi batıllarını da deşifre ediyor. Açığa çıkartıyor. O açıdan onun yok olması gerekiyor ki kendi batıllarıyla yaşamaya devam etsinler. Ama onlar çok yanlış bir ticaret yapıyorlar. Batıl e, hak hiçbir zaman batıl hiçbir zaman hakkı galip gelemeyecek. Gelemedi, gelemeyecek. E, yani öyle öldürmeyle, eksiltmeyle falan bir galibiyet onları tatmin ediyorsa da boşa bir tatminlik olacak. O hep o ışıktan ve nurdan e, rahatsız olarak yaşamaya mahkum olacak.
Yani